Bahsedilen çalışma siber güvenlik çalışmasıdır. Siber güvenlik çalışması nedir? Bilindiği gibi geçtiğimiz Kasım ayında Bakanlar Kurulu bir karar aldı ve Siber Güvenlik Kurulu oluşturuldu. Bu kurul bir yol haritası belirledi. Yani siber güvenlik strateji ve eylem planı. Bu da zannediyorum bugün yarın Cumhurbaşkanımızın onayında çıkmış olacak. Sosyal medyadır, paylaşım siteleridir. Bunlara yönelik hasreten bir çalışma mevcut değildir. Sosyal medyanın özgürlük alanı olarak alabildiğince faaliyet göstermesine hiçbir şekilde karşı çıkmak, engellemek doğru bir şey değildir. Ama ne gerçek hayatta ne de sanal dünyada insanları mağdur edecek, suç işleyecek faaliyetleri yapma serbestisi de olamaz. Nasıl sokakta insan öldürürseniz bir cezası varsa, sosyal medyada da insanı ölüme teşvik ederseniz, intihara azmettirirseniz bunun da bir cezası var.